Evet arkadaşlar. Bugün dur. Heh. Bugün ben çoğu FNAF oyununu yüklerim. 3 tane daha yüklerim. Arkadaşlar, size bir haberim var. Şu FNAF'ın en zor oyunu olan bu oyunu oynamamı istiyorsanız toplam 100 like istiyorum. 100 like değil, hadi. Hadi 20 like olsun. Bir saniye, biraz telefonun ışığını açayım. Buradaki oyundaki tüm karakterler var bu arada. Bak. Bu oyundaki tüm karakterler var. Gelmiş geçmiş oyundaki tüm karakterler var. Ve FNAF'ın en zor oyunu arkadaşlar. Oynamamı istiyorsanız toplam hadi 15 like istiyorum, hadi. 15 like. Arkadaşlar, 15 like'a oyunu oynarım. Bekleyin. Oyuna sadece sen direkt olma. Arkadaşlar, hileleri kapatayım mı? Hileler açık herhalde. Bak şu karakterleri ben bilmiyorum bu arada. Bak bunu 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 falan filan. Onların hiçbirini bilmiyorum. Oha. Golden Freddy varmış. Karakterlerin özellikleri ne kadar söylüyor. Ben sadece bunu oynayacağım. Karakteri ezberledim çünkü biliyorum ne olduğunu. Arkadaşlar. Oyunda çok fazla ayar var ya. Arkadaşlar, oyun çok ayarlı. Böyle. Hayvan gibi. Oy, onu satayım. Onu nasıl satayım abi? Evet, içerinin sıcaklığını. Abi. Ha, bu ışığa yarıyor. Arkadaşlar, şu an oyunu anlamaya çalışıyorum. Bu ne? Ne oluyor? Abi. Kalbim çıktı. Arkadaşlar. Neydi lan bu? Oyunun en kolay oyununda 1,5 dakika dayandık arkadaşlar. Böyle bir şey mi var ya? En kolay oyun sadece bu vardı. Ana bu da varmış. Yok lan, bu yoktu. Hepsi sıfırdı. Sadece bu vardı. Buna rağmen kaybettik. Arkadaşlar, oyun o kadar zor ki anlatamam ya.
Dur. Tamam. Hileler hangisi lan? Aa, buradaymış. Tamam. Arkadaşlar, hileler açık, hepsi açık. Yemin ederim hepsi açık. Hepsi açık olduğu halde yenemedim arkadaşlar. O en zor FNAF oyunu bu bu arada. Net en zor bu. Neyse, like atmayı unutmayın. Bay bay.